Gündeme gelen fırıncılarımızın azami fiyat belirleme konusundaki sorun aslında e, yasal mevzuata takılan bir sorundur. Bu konuda odaların, borsaların ve bağlı bulunan diğer sektör kuruluşlarının e, hukuk karşısında veya üretici olan ekmek üreticisi e, dostlarımızın pek yapacağı bir şey yoktur. Esas yapılması gereken konu mevzuatın e, aykırılığı yönünde e, hem hukuki hem siyasi mücadele verilerek bu mevzuatın iptal edilmesinin sağlanmasıdır. Zira e, tüketicilerin de perakende mevzuatı ile ilgili kanunlara göre azami fiyatın belirlenmiş, belirleme yetkisi verilen oda, e, odaya bu yetki verilmiştir. Oda da kamuoyu ve siyasi mülahazalarla e, tatmin edici bir net, e, sonuç ortaya koyamamıştır. Bugün e, İstanbul'u düşünürsek İstanbul'da girdileri çok yüksek olan bir e, kira giderleri vesaire giderleri yüksek olan bir ilçedeki fırıncı ekmek üreticisi kardeşimizin e, girdileri düşük olan bir bölgedeki şeye göre aynı fiyattan ekmek satmasını düşünmek doğru değildir. Bunun yanında yine e, dönemsel olarak e, üretim girdilerinde e, serbest piyasa ekonomisine dayalı olarak ciddi artışlar meydana gelir. E, doğalgaza, akaryakıta, un fiyatlarına vesaire maya, maya gibi sair girdilere e, gelen zamlar serbest piyasaya göre tayin edilmiş olmasına rağmen bunlardan müteşekkil ekmeğe sabit fiyat konulması e, her ne kadar yasada mevcut olsa, olsa bile e, anayasal olarak e, çözülmesi gereken, anayasaya aykırılık teşkil eden bir durum vardır. Bu konuda benim e, geçmişten beri e, sektör temsilcilerine tavsiyem bir araya gelerek bu mevzuatın iptali yönünde hem siyasi hem hukuki mücadelenin verilmesidir. Fırıncı esnafının aslında e, gramajla ilgili, fiyatla ilgili, e, yüksek fiyatla ilgili kesilen cezalara, e, ben şimdi bu işin e, yargılayıcısı, önüme bir hakim olarak empati kuruyorum. Ben hakimim, önüme geldi. Önümde gelen e, bu ceza eğer e, gramaj ve fiyat bakımından konulan yönet tarifeye uygun değilse o cezayı iptal etme şansım yoktur. Çünkü mevzuat, mevcut mevzuata göre e, azami fiyat belirleme yetkisi verildiği için bu yetkiye dayanılarak kesilen cezaları da hukuken iptal ettirme şansımız yoktur. Bugün e, tabii ger- ger- bütün üreticilerin, bütün işverenlerin e, en büyük sorunu işçi işveren uyuşmazlıklarıdır. Maalesef e, burada yasaların uygulanması noktasında e, Yargı e, tamamen işçi lehine hareket etmektedir. Duygusal olarak yaklaşılarak işçilerin mağduriyeti göz önüne alınıp e, devamlı e, haksız olsa bile işçi lehine kararlar verilmektedir. Ben hatta diyorum ne yapın edin işçilerinizle e, mahkemelik olmayın diyorum. E, hiçbir şekilde bu işçilerle olan münasebetleri e, fırıncıların veya diğer üreticilerin, diğer işverenlerin e, mevcut e, uygulama çerçevesinde çözme şansı yoktur. E, yasalar e, iki şahitle e, işçilerin yalan da olsa, yalan da olsa e, daha doğrusu hakimlerimiz ve uygulamamız, yargıtayımız yalancı şahitle de bile olsa alınmış olan beyanları geçerli görüp e, işverenleri ağır tazminat yükleri altında ezmektedir. Bunun e, fazla mesai, ücretsiz izi, şey bayram izni, hafta sonu tatili vesaire e, konulardan dolayı işverenler ağır e, tazminat yükü altına girmektedir. Bunun e, çözümü için mevcut yasalar çerçevesinde işverenlerimizin işçi işçi ile yapmış oldukları e, iş sözleşmesinde teferruatlı e, maddeleri koymaları gerekmektedir. Mesai saatlerini e, tespit edecek görüntü, parmak izi vesaire konularla mesai saatlerini e, tespit edecek e, argümanların ortaya konulması gerekmektedir. Eküder'in yapmış olduğu e, İstanbul Valiliği ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve diğer e, Cumhurbaşkanlığından Tarım Bakanlığı'na kadar başvurularda e, biraz da siyasi mülahazalarla İstanbul Büyükşehir Belediyesi sanki vatandaşa bedava ekmek dağıtılmasını istemiyormuşuz, Eküder'in böyle bir isteği varmış gibi bir e, yalan açıklamada, yanlış açıklamada bulunuldu. E, tabii ki insanlar duyduklarına inanıyorlar. Halbuki e, burada e, Eküder'in yapmış olduğu e, veya talep etmiş olduğu konu e, gerek ihtiyaç sahibi tüketicilerin, gerekse e, üretici, ekmek üreticisi fırınların e, lehine olan bir durumdu. Fakat e, bu siyasi konularla işte burada ekmek satan insanların e, insanlara e, istihdam ederek, efendim işte kendi e, siyasi seçim zamanında vaat etmiş oldukları kişileri kişilere kazanım sağlamak amacıyla e, İstanbul'da bulunan üç bin aşkın e, fırıncı e, ekmek üreticisi ekmek üreticisi mağdur edilmektedir. Orada söylenen şey çok açıktır. Eğer e, gerçekten e, tüketici düşünülüyorsa bunların Dağıtılacak ekmeklerin fişle veya belirli e, metotlarla fırınlar üzerinden veya bakkallar üzerinden dağıtımının sağlanması hem hijyenik olarak hem de e, daha fazla maliyet ve külfet getirmeden, çünkü neticede e, bu ekmeği dağıtan insanlar e, akşama kadar işte büfelerde, minibüslerde bekliyor. Bunların bir ücret girdisi oluyor. Bu ücret girdisi de e, neticede maliyetlere yansıyor. Ona verilen ücretle e, en azından e, belki beş yüz kişiye, bin kişiye daha bedava ekmek dağıtma şansı olabiliyor. E, fakat e, bu talep e, hem kamuoyuna e, siyasetçiler tarafından yanlış yansıtıldı. E, diğer yandan da e, hakikaten tüketicinin ve e, efendim üreticinin, ekmek üreticisinin lehine olmayan bir davranış halen devam etmek durumunda kaldı. Eküder'in e, bu konuda biz e, şöyle e, hep e, kanunun e, arkasını dolaşma veya suistimal edilmesi, yanlış e, kanunun açıklarının kullanılması yöntemleriyle özellikle zincir marketler fırıncı esnafını, fırın, e, ekmek üreticisini ciddi şekilde mağdur etmektedir. E, perakende yönetmeliğinde yüzde on beşten aşağı bir e, şey koyamaması e, ifade edilmektedir. Diğer yandan e, yine perakende mevzuatında e, üreticinin e, e, şeyi, stoklanması zor olan ürünlerde, günlük tüketim ürünlerinde otuz günden e, fazla bedelinin, e, ekmek bedelinin de ödenmemesi gerekmektedir. otuz günün de geçmemesi gerekmektedir. E, gerek bu yüzde on beş e, üretici kar payının, e, gerekse e, ödeme sürelerinin uzatılması yasalara uygun değildir. Biz bununla ilgili e, bütün zincir marketlere e, Eküder'le birlikte e, davalar açtık. Arabuluculuk görüşmeleri yaptık. Ondan sonra bazıları bunlara dikkat etti, bazıları etmedi. Halen mücadelelerimiz devam etmektedir. Burada yapılan en büyük e, hile e, zincir marketlerin, e, madem ki ben yüzde on beşten e, az fiyat koyamıyorum, bu defa raf şeyi diyor. Efendim sana raf kiralıyor. Sözler e, kiralama faturası kesiyor sana. Bu defa senin e, e, karını oradan yüzde on beşin altına düşürüyor. Şikayet olduğu takdirde de diyor ki hayır efendim ben yüzde on beşten aşağı düşmedim ama bunun da bir gideri vardı. Burada benden yer kiraladı, raf kiraladı. O rafın bedelini kestiğim gibi e, kanuna karşı hile yapılıyor. Biz bunların mücadelesini mücadelesini veriyoruz. E, Ekmek Üreticileri Derneği ile beraber. E, bakalım e, Derdimizi ne kadar anlatırsak o kadar da muvaffak olacağız. Ekmeğin fiyat serbestisi demin de arz ettiğim gibi e, girdisi, girdi maliyetleri serbest olan bir ürünün, ürünün nihai fiyatının belirlenmesi hem e, anayasaya hem liberal ekonomi politikasına hem hayatın gerçeğine aykırı bir durumdur. E, bugün unu de devamlı değişken bir fiyatla alan ekmek üreticisi, e, efendim e, doğalgazı veya odunu veya diğer girdi mayayı e, fiyatını sabit alamamak durumunda olan bir ekmek üreticisi ekmeği sabit fiyatla sat denilmesi çok e, akla mantığa uygun bir şey değil. Bunun çözümü demin de arz ettiğim gibi e, perakende yönetmeliğinde esnaf odaları mevzuatında yer alan fiyat, azami fiyat belirleme mevzuatının ortadan kaldırılmasıdır. Bu mevzuat ortadan kaldırılmadığı müddetçe ekmekte serbest fiyat uygulama imkanı olamaz. E, bütün sektör temsilcilerinin bu konu üzerinde durarak e, ya yargı yoluyla e, ya da siyasi e, bir e, platform oluşturarak bu mevzuatın ortadan kaldırılması gerekmektedir. Yoksa e, cezaların kesildiği durumlarda demin de arz ettiğim gibi e, cezayı e, yargı mensuplarının bu kanuna uymak zorunda olduğundan, bu yönetmeliğe uymak zorunda olduğundan azami fiyatı aşan ekmek üreticisinin cezasını onaylamak zorunda kalacaktır.